Hadi Ümit, hadi! Nerede kaldın? Bir an önce gitmem gerek. Hah, geliyor! Ha, ha, ha. Oh, merhaba sen? işte geldim. Hah, güzel. Ee, e, Ümit, bak merak etme, çok geç kalmayacağım. Denizde ilginç bir şey görürsen buna haber vereceksin ve başka hiçbir şeye karışmayacaksın. İlginç bir şey mi? <laughs> ne olabilir ki denizde ilginç? E, tamam, ben bununla bakarım ve bir şey görürsem de buna haber veririm. Merak etmesem sen gidebilirsin. O zaman ben gittim. Kolay gelsin. Evet, bakalım bakalım ilginç ne olabilir. Çok az kaldı. Haritaya göre o sihirli dünyaya ulaşmak üzereyim ve oradaki bütün her şeye de geçirip zengin olacağım. <laughs> ha? Olamaz. Bir korsan gemisi buraya doğru yaklaşıyor. Ee, ne yapacaktım? Po polisi mi arayayım? Tabii ya bunu söyleyecektim. Ee, dikkat dikkat. Bir korsan gemisi yaklaşıyor. E ee, Gel kim varsa orada. Dikkat dikkat. Beni duyan kimse var mı? Korsan gemisi yaklaşıyor. Alo. kızlar çabuk yanıma gelin. Efendim Celestia. Hey, buraya gelin sıklanın. Hadi. Hadi dedim az Beni anladınız değil mi kızlar? Evet. O zaman hadi. <laughs> İşte burası. Lütfen <laughs> adamımızı terk edin. Vay be, kıza bak. Size son uyarım adayı terk edin. Ha, koca bey küçük bir kız mı savunuyor? <laughs> Peki ya benim boyum yeter mi? Hmm. Sen şimdi görürsün. <laughs> Kaptan. Bir an önce gidelim bence. Yoksa bunlarla işimiz zor. Hı? <laughs> İki tane küçük balıktan mı korktun? Sıra sende Celestia. Aha, bir balık daha mı? Ben bu sihirli adanın koruyucusuyum. Ee, yani? Ve siz gidiyorsunuz. <laughs> Görev tamamdır kızlar. <laughs> Bunlar geri geliyor. Kaptan gemimi su alıyor. Batıyorum.